Bugün size inanılmaz lezzetli bir poğaça yapacağım ama öyle böyle değil. Poğaçalar genellikle patatesli olur, kıymalı olur. Bunlar bildiğimiz. Ama içini lezzetli bir sebze harcıyla doldurmaya ne dersiniz? Bakın tarif aynen şöyle. Isınmış olan bir tavanın içinde önce sebze harcını yapmaya başlıyoruz. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum tavaya. Küçük küp doğranmış bir adet soğanı tavaya ekleyip hafiften birazcık terletmeye başlıyorum. Soğanı tam 2 dakika kendi başına çevirdim. Arkasından kabak giriyor işin içine. Bir tane kabak rendelenmiş vaziyette 1 dakikada kabağı çeviriyorum soğanla beraber. 1 dakika kabakları ateşte çevirdikten sonra havuçlar da giriyor işin içine. Havuçlar dediğime bakmayın, aslına bakarsanız bir tane irice rendelenmiş havuç tavanın içerisinde. Şimdi yaklaşık 8-10 dakika kadar buradaki bu iç harcı hafif sönene, hacmini neredeyse 3'te 1'ini kaybedecek kadar pişirmeniz lazım. 10 dakika içerisinde sebzeler iyice hacimlerini kaybettiler. Şimdi içerisine küçük bir tutam tuz, biraz daha cömert bir tutam karabiber ekliyorum. Güzelce bir tur karıştırıyorum. Ateşi kapatıyorum. Ocağı söndürdüm. Baharatı ekledikten sonra 3-4 yemek kaşığı kadar soya sosu ekliyorum. Soya sosunuz tuzluysa daha az tuz ekleyin. Tuzsuz soya sosu kullanıyorsanız olması gereken dengede bir tuz ilavesi yapabilirsiniz. Bir de bir dolu tutam, şöyle ama bak bir dolu kocaman tutam kuru nane ilave ediyorum. Hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Bunu şimdi kendi haline bırakacağım. Çünkü bu benim iç harcım. Ve bu iç harç burada hafiften soğurken ben poğaçanın hamurunu yapmaya başlayacağım. Bakın poğaçanın hamuru aslına bakarsanız birçok farklı şekilde yapılır. Ama ben bu sefer en kolay, en doğal ve en olması gereken dokuyu size göstermeye çalışacağım. Benim sevdiğim poğaçalarda. Bunun için T-One by Kale tezgahımın üzerinde her şeyi yapabildiğimi size göstermek istiyorum. 4 bardak unu direkt olarak tezgahın üstünde döküyorum. Hafifçe ortasını açıyorum. İçerisine bir paket kadar kabartma tozu koyuyorum. Ve tabii ki bütün bu hamur işlerinde mutlaka ve mutlaka lezzeti arttırmak için şöyle dolu bir tutamda tuz ilave ediyorum içerisine. Bu kuru malzemeyi şöyle tezgahın üstünde bir araya getiriyorum. Bir de şöyle elimin altında tezgah spatulası var. Böyle kazıma işlerini yapmak için. Korkuyorsanız eğer tezgahınız çizilir diye T-One by Kale tezgah bu tip işlemlerle çizilmez. Öyle kolay kolay kırılmaz. Hatta bıçakla bile kazısanız hiçbir şekilde ekstra böyle girip de parampaya şöyle şöyle yaptığınız sürece bu tezgahı kolay kolay çizemezsiniz, yakamazsınız, kıramazsınız. Süper dayanıklı bir tezgahtır ve bu tip işlemleri yapmak için de harikadır. Çünkü yapışmıyor. Bak şimdi size göstereceğim ne kadar kirlettiğimi ve ne kadar hızlı toparladığımı. Öncelikle unu şöyle hafiften bir açıyorum. Sonra bunun içerisine bir su bardağı kadar ayçiçek yağı ilave ediyorum.
Erittiğim margarin var. Daha gevrek olsun diye bunu kullanıyorum. Margarin istemezseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Arkasından bir su bardağı yoğurdu direkt olarak bunun içerisine ekliyorum. Bir kaşık kadar da üzüm sirkesi ilave ediyorum. Sonra bir küçük çatal alıyorum ve öncelikle sıvı malzemeyi şöyle başlıyorum karıştırmaya. Hamuru böyle ister istemez birazcık böyle dışarıya kaçırmak suretiyle de olsa birleştirmeye başlıyorum. Bu birleştirme esnasında her şey bir dışarıya doğru kaçmaya çalışıyor ama siz bunu ufak ufak müdahaleler yaparak şu anda burada birleştiriyorsunuz. Şöyle çatalla karıştırdım. Artık çataldan kurtulabilirim ve şu spatula ile hem harmanlıyorum hem kapatarak şöyle karıştırıyorum hamurumu. Bütün işlemim bu kadar. Hamura yakından bakın. Şu beyaz beyaz bütün unla beraber bir araya gelen yağ partiküllerini bir harita gibi görüyorsunuz. Şimdi bundan sonra yapmam gereken artık porsiyonlama işlemi. Hamurdan şöyle bir parça kopartıyorum. Çok fazla ezmeden, ki aşağı yukarı şurada 85 gram civarında olması lazım bir parça. Avucumun içerisinde güzelce açıyorum. Şuradaki hazırladığım lezzetli iç harçtan hamurun içerisine koyuyorum ve güzelce yayıyorum. Sonra da yuvarlak bir poğaça oluşturacakmış vaziyette etrafından kapatarak hafif yuvarlak bir şekil veriyorum. Ne kadar az oynarsanız, ne kadar az mıncıklarsanız pişerken, aklıma geliyor yani alacağı şekil şemal, o kadar güzel ve açılarak pişer, öyle mükemmel bir doku elde edersiniz. Şöyle bir tutam, takriben 85 gram falan vardır bu. Bundan alıyorsunuz, şöyle bir parça hafif yoğurup üstüne basıyorsunuz, içerisine harcı koyup kapatıyorsunuz ve fırın tepsinize diziyorsunuz. En son olarak poğaçaların üstüne şöyle güzelce yumurta sarısıyla banyo yaptırıyorum. Hafifçe fırçalıyorum. Birazcık da çörek otu. Poğaçanın şanındandır çörek otu. Güzel de bir lezzet katar. Fırınımız evet 180 dereceye ayarlı. 180 dereceye ayarlı fırında yaklaşık yarım saat kadar pişireceğiz bunları. Yarım saat sonra çıkartacağız. Üstü altı 10 numara 5 yıldız pişmiş olacak. Ondan sonra da bu iş tamam olacak. Ortalığı batırdın Arda dediğinizi duyar gibiyim. Oysa ki bir parça kağıt havlu hafiften ıslatıyorum. Sadece ıslak bir kağıt havluyla tezgahımı şöyle güzelce siliyorum. Bakın ne yapışma var, ne leke tutma var, ne yağ izi kalması var. Kahve lekesi ve benzeri vişne suyu lekesi gibi lekeler de bu şaheser tezgaha yapışmıyor. Efendim tanıştırayım sizi. T-One by Kale. Mükemmel bir arkadaş. Bir de üstüne kuru ile geçtiniz mi işlem tamam. Şimdi tezgah hazır. Tek ihtiyacım olan fırından çıkanların bu tezgaha gelmesi. İşte böyle. Hop hop altın top. Gördüğünüz gibi mükemmel bir vaziyette pişmişler. Şu güzelliğe bak. Şu pişkinlikteki mükemmelliğe bak. Şu ayrışmaya bak. Şu poğaçaya bak. Valla son olarak şöyle bir taneyi de ortadan ikiye keseyim. Şey kesmeyeyim, böyle koparayım. Şunun içinin kıvamına bakın.
Dumanlar tütüyor. Şöyle sizin için bırakayım. Çıtır çıtır mükemmel bir poğaça. Bak bir daha tekrarlıyorum. Mükemmel. Tarifi beğenin. Kanala abone olun. Bu poğaçayı da mutlaka yapın. Hepinize afiyet olsun.